Şehrimizin tarımsal kalkınmasına, turizmine, ticaretine, ulaşımına büyük ve önemli katkılar sağlayacağına inandığım bu hizmet Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu yolu, bu hizmeti bize kazandıran proje aşamasından inşallah tez zamanda bitimine kadar emeği geçecek herkese başkanımızın şahsında ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu sıkıntılara rağmen eğer biz bu güzel projelere imza atıyorsak, bu Türkiye'yi yarınlarda çok güzel yöneteceğimizin de bir ispatıdır.
Ben bu güzel yolun bir an önce biteceği inancıyla tüm Hatay'a, tüm ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Emeği geçen tüm Büyükşehir Belediye'miz çalışanlarına, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Savaş olmak üzere tekrar teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün bu hizmetleri yapan bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. İyi ki varsın Lütfü Savaş. İyi ki varsın. Şimdi bu yolun bu şehre getireceği çok özel bir durum var. Hepinize bu güzel yol hayırlı uğurlu olsun.
Bizler memleketimizde kim bir taş üstüne taş koyarsa Allah ondan razı olsun diyoruz. Bu eseri bize kazandıran başta Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Fen İşleri Daire Başkanı Hasan Ziya kardeşimize ve onunla birlikte çalışan tüm emektar kardeşlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Daha nice hizmetlerde buluşmak üzere diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Öncelikle Serinyol ve Madenli'ye, sonra Arsuz ve Antakya'ya, en sonda Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Elbette biz şunu söylüyoruz. Hatay'a kim hizmet ederse, kim bir şey yaparsa, kim olursa olsun elbette teşekkür edeceğiz. Bu tarihi projenin şu anda uygulanmasında emeği geçen Sayın Belediye Başkanımıza huzurunuza teşekkür ediyoruz. Bütün belediye çalışanlarına, bütün emekçilere çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun.
Yıllardır özlemle beklediğimiz Antakya'yı Arsuz'a bağlayacak olan Serinyol Maden Yolu'nun temel atma törenine hoş geldiniz.
Karayollarının yıllardır yapmadığı, iktidarın yok saydığı, görmezden geldiği, ihmal ettiği iki ilçeyi birbirine bağlayacak olan bu yolun yapımını yine Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş üstlendi. Ama bu yol inşallah Allah'ın izniyle bir yılda tüm serin yollara, tüm Arsuzlara, tüm Hataylılara inşallah bir yıl sonra burada hayırlı olsun diye geleceğiz ve açılış kurdesini yapacağız.
Hatay tarihinin kayıtlarına büyük yatırım olarak geçecek olan Serinyol Madenli yolunun başlangıcında, tören atma töreninde sizlerle birlikte olmaktan, sizlere seslenmekten büyük onur duyduğumu belirtmek isterim. Dolayısıyla bu yol gerçekten Hatay'a büyük nefes aldıracak. Sadece bu bölge değil, Hatay'ın bütününe önemli nefes aldıracak. O nedenle emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum.
Siyasi partiler bu memlekete hizmet etmek için kurulmuştur. Hizmet etmek için de davete icabet etmek lazım. Hatta inancımız gereği de davete icabet sünnettir deriz. Necmettin Başkanımız dedi ki Amanos Tüneli'ni inşallah biz açarız. Şimdi biz bunları yapıyoruz ya. Onlar Amanos Tüneli'ni temelini atıyormuş gibi yapacaklar. Merak etmeyin siz. Çünkü Amanos Tüneli'ni nasıl bu 3 tane göl, 6 tane barajı bitirdik dedilerse Amanos Tüneli'ni de açmış gibi yapacaklar, temel atmış gibi. Çünkü 2014'ün Mart'ından itibaren o temeli atacaklar. 2014 olmuş, 2023, yani 9 sene geçmiş, temel yok ama Necmettin Başkanım temeli atarlar ama başlayıp bitirmek inşallah bize nasip olacak. Biz başlayıp bitireceğiz. Bizim derdimiz ülkeyi yöneten, yönetmesi gerekenlerin düşündüğünü düşündük biz buraya ilk önceden beri. İstedik ki Hatay'ın tarımda potansiyelini yeteri kadar kullansın. Tarımda çalışan insanlarımız tarımda karnını doyursun. Evdeki çoluğuna çocuğuna karşı hem annesi hem babası gururla baksın ve onlar köyünden, evinden şehre göçme ihtiyacı duyulmasın, bunun için çalıştık. Biz geldiğimizde bir tane köyün yolu beton asfalt değildi. Her taraf ya çıplak, daha doğrusu sati kaplamaydı ya da asfalt yoktu.
Biz şu anda Hatay'da gerçekten de çok az köyümüz kaldı beton asfalt olmayan. Beyrut valimizle görüştük. İnşallah yakın zamanda yüz yüze de görüşeceğiz ve Beyrut'a da inşallah ilkbahardan itibaren seferlere başlayacağız. Hem Kıbrıs Beyrut hem Kıbrıs Hatay hem Hatay Beyrut seferlerine başlayacağız. Bu yolun temelini atıyoruz. Allah nasip ederse önümüzdeki, yani bu yılın sonuna doğru daha fazla kalabalıkla açılışını hep birlikte yapacağız. Millet İttifakı milletin gönüllüleriyle oluşmaktadır. Gerçekten de ilk 2014 yılında burada Millet İttifakı'nın tohumunu attık. Yeşerdi, meyve veriyor artık. İnşallah ülkemize de hizmet etmeye muhtemelen 30 Nisan olmadı 14 Nisan'dan itibaren başlayacaktır. Türkiye'de enflasyon var mı? Var. Borç var mı? Var. İşsizlik var mı? Var. Hayat pahalılığı var mı? Var. Ama esas var olan ne biliyor musunuz? Huzur yok, huzur. Huzursuzluk var. Biz huzuru tesis edeceğiz, arkasından hepsi gelecek. Huzurlu olmayan toplumlar Suriye gibi sıkıntı çeker. Irak gibi sıkıntı çeker. Filistin gibi sıkıntı çeker. Libya gibi sıkıntı çeker. Mısır gibi sıkıntı çeker. Biz önce toplumda mutabakatı sağlamak zorundayız. Allah'a şükür Hatay'da hep birlikte huzuru birlikte sağlıyoruz ve Hatay her şeye rağmen huzur içerisinde yaşayan bir şehir ama ülkemizin de en çok huzura ihtiyacı var. İnanın huzuru bulan her ülke hızlı bir şekilde kalkınmaya başlar ve hep birlikte el ele o kalkınmanın sonucunu da alırlar. Bu nedenle biz ittifak olarak bunu sağlamaya adayız. İnşallah ilk seçimde de adaylıktan bu işi yapar duruma geleceğiz. Ben bugün bu açılışımıza gelen bütün dinamiklerimize, protokol üyelerimize, herkese teşekkür ediyorum. Bu projede emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve emek edip bundan sonra yolu bize açacak müteahhitlikte çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. En kötü günümüz böyle olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
ووجدك ضالا. Burada çalışacak kardeşlerimize muvaffakiyetler diliyor, nasip eyle ya Rab. Başkanımızı Hatay'ımıza daha yapacağı çok hizmet var. Kendilerini muvaffak eyle ya Rabbi, muktadir eyle ya Rabbi. Daha nice güzel hizmetlerde, temel atma törenlerinde beraber olmayı nasip eyle ya Rab. Bu temelin hayırlara vesile olması için Lillahi Teala'l Fatiha.
Biri size biri Nazan Hanım'a diyor. Batır açar ben ayarlamışım. Sadece bunu çekeceğiz. Bunu sağa.
Evet, Sayın Başkanımız temel atma törenini başlatmışlar.
Bunu kapatın hafif hafif.
Tüm Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olsun.
Tamam başkan, bunu bırakalım.
Hadi hayırlı olsun Lütfücüğüm. Kazasız belasız inşallah.
Duvar. 3 adet 13 metre genişliğinde 24 ila 32 metre çalışması gerçekleştirecektir.